Herkese merhaba gençler ve daima genç kalacak olanlar, Ezgi Irem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu içeceklerin hepsini yapıyoruz. Yazın sizleri serinletecek önümde sekiz farklı içecek var fakat tarifler sınırsız. Bu videoyla üretebileceğiniz Starbucks'ın Cool Lime'ını yaptık, Starbucks'ın e, Peach Green Tea Lemonade'ini yaptık. Bu ezgisel bir tarif. Bu benim kendi tarifim. Tayvan Asya usulü bubble tea yaptık. Americano yaptık, latte yaptık, her şeyi yaptık. Nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız izlemeye devam edin. Başlıyoruz. Okey. Merhaba. Yazın hepimiz büyük ihtimalle soğuk kahve seviyoruz. Sevmiyorsanız da sevmenizi sağlayacağımı düşünüyorum bu videoda. Şimdi soğuk kahveyi nasıl yapacağız bugün? Bugün ben size iki yöntem göstereceğim. Bir önceki videomda cold brew yapmayı göstermiştim. Eğer cold brew seviyorsanız e, o videoma dönüp şuralara bir yere kart koyarım. Orada cold brew yapmayı görebilirsiniz. Onun için bugün yeniden cold brew yapmayı göstermeyeceğim. Bugün biraz daha Starbucks'ta gördüğümüz espresso bazlı içecekler, yani latteler, macchiatolar, americanolar ve bu tarz içecekleri nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar espresso ile başlayalım. Espresso nedir? Espresso çok yüksek basınçta demlenen bir İtalya orijinli bir kahve. Küçük shot şeklinde oluyor. Tek başına da tüketebiliyorsunuz. Türk kahvesinden çok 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 daha ağır, çok daha yoğun bir kahve oluyor. Üzerinde basınçtan ötürü bir köpük oluşuyor ve espresso bazlı içeceklerde bunu kullanıyoruz. Espresso'nun kötü yanı da şu, espresso makineniz yoksa gerçek bir espresso elde edemiyorsunuz. En yakın şey moka pot ama o da gerçekten filtre ile espresso arasında bir şey oluyor. Yani tam espresso tadını vermiyor. Elimde görmüş olduğunuz şey ise benim espresso makinemin kolu. Ben şimdi çift shotlık bir espresso çekeceğim bugünkü içeceklerde kullanmak için. Zaten makineniz varsa siz de çekin, çift veya tek olarak bardak boyutunuza göre, içeceklerinize göre kullanabilirsiniz. Ama espresso makineniz yüzde doksan dokuz yoktur çünkü herkes benim gibi psikopat değil bu konuda. Onun için size espresso makineniz yoksa nasıl muadil bir şey üretebileceğinizi de birazdan göstereceğim. Evet. Burada çift shot bir espressomu görüyorsunuz. Bunları bir kenara koydum. Muadilini nasıl yapıyoruz? Yine aynı boyutlarda bir bardak aldım şu anda. Granül kahve. Ya bu şekilde tek shot yapacaksam eğer yaklaşık böyle bir silme tatlı kaşığı kadar granül kahve koyacağım. Her granül kahvenin tadı aynı olmuyor biliyorsunuz gençler. Onun için Kendi kahvenizin şeyine göre, tadına göre ayarlamanızda fayda var. Bu Nescafe Klasik. Bu şekilde küçük shot bardağının içerisine yapmak zorunda değilsiniz tabii ki ama bu şekilde hani anlaşılır olsun diye, boyut şeyleri yaklaşık olsun diye yaptım ve <laughs> gördüğünüz üzere bu espresso shot'ımız, bu da Nescafe espresso shot'ımız ve üzerinde köpük de oluştu gördüğünüz üzere. Şimdi bunu kullandığım her yere bunu kullanabilirsiniz rahatlıkla. Okey, hadi içeceklerimizi hazırlayalım. Şimdi iki tane bardak getirdim. Bunu da americano yapacağız. İçerisine buz ve suyu koydum. Buzu tam bardağın ağzına kadar dolduruyorum her seferinde. O zaman içecekleriniz gerçekten daha güzel soğuk kalıyor. Bol buzlu yapmanızı tavsiye ederim. Su da ekledim. Americano zaten su ve espresso olarak geçer. Buna da latte yapacağız. Americano'muzun şeyi çok basit. Bir tane normal çektiğim espresso shot'ı şu şekilde içerisine boşaltıyorum. Americano'nuz hazır. Afiyet olsun. İkinci olarak latte yapacağız ve aslında ice latte ve ice macchiato'nun hiçbir farkı olmadığını göstereceğim size. Çünkü özellikle Starbucks'ta hazırlanırken lattelerin, macchiato'ların farkı birazcık süt, espresso oran farkı, biraz da sütün köpürtülme şekliyle alakalı. E biz burada sütü köpürtmeyeceğimiz için çok da fazla fark oluşmayacak. Onun için ikisini de yapmayı göstereceğim. Şimdi Starbucks karamel macchiato'sunu önce altına birazcık vanilya şurup koyuyor, üzerine karamel sos koyuyor. Karamel sosum olmadığı için biz bunu sadece karamel şurupla hallederiz bence. Tabii Starbucks dediğimiz zaman işin içerisine şuruplarımız da girecek, elbette ki girecek. Çünkü şuruplar çok önemli bir parçası. Bu white mochalar, karameller, fındıklar, e, vanilyalar hepsi şuruplarla sağlanan şeyler. Ben size bugün şurup da göstereceğim. Şu, şu tarzda küçük şişelerde şuruplar satın aldım. Bunların tanesi yirmi liraya falan geliyor bu arada. Pahalı da değiller. Şu tarz daha büyük iki yüz elli mililitre olanları da bunlar da otuz liraya geliyor arkadaşlar. Bunları ben videonun ilk yorumuna sabitleyeceğim, kendi yorumumu. Oradaki linkten girip bu videoda göstereceğim bütün şuruplara, hatta bardaklarımı falan da koyarım. Bu videoda göstereceğim her şeye ulaşabilirsiniz. Şimdi önce bunu latte yapacağım. Ondan sonra karamel şurubunu ekleyeceğiz ve karamel macchiato olacak. Yani aralarında çok da fazla bir fark yok. Önce buzumuzu koyduk. Sonra sütümüzü koyuyoruz. Üzerinde çok az bir boşluk bıraktık. Hatta bakın bunu Nescafe ile hazırladığım shot'la yapacağım. Şimdi bugünkü latte veya macchiato'muzu ben tuzlu karamel şurubuyla yapacağım. Bu tadı nasıl tarif edebilirim size? Karamel ama biraz daha böyle e, aromalı bir karamel diyebilirim. Yani tuz o karamelin aromasını biraz daha ortaya çıkartıyor. Kesinlikle tuz tadı almıyorsunuz bu arada. E, bu şuruplarda ölçek falan çıkmıyor. Ben onun için göz kararı biraz ekliyorum. Çok da tatlı sevmediğim için şöyle böyle bir iki lokma falan ekleyeceğim. Bunu Nescafe şeyiyle hazırladım. Dikkatinizi çekerim arkadaşlar.
on numara beş yıldız bu arada. Bunu da yaptık. Bir shot daha kahvem kaldı. Bununla da kendime her zaman yaptığım lattemden yapacağım. Her zaman tarifi sorulan ve bilinen lattem. Bolca süt ve buz koyuyorum. Buzu bol koyduğum için de çok böyle süt süt olmuyor. Bu konuda çok eleştiriliyorum ama latte böyle hazırlanıyor. <laughs> Onun için üzerine de şöyle espressomu boşalttığım zaman her sabah içtiğim lattem bu şekilde. Ya şu bardak muhabbetini ben size birazcık ölçüsünü göstermek için yaptım. Normalde eğer annemlerin evindeysem veya espresso makinem olmadığında şu şekilde hazırlıyordum. Bardağın dibine espressoyu koyuyordum. Azıcık bir sıcak su koyuyordum. Bu arada bardaklarınızın hani sağlam olmasına dikkat edin çünkü sıcak su bazen camı çatlatabiliyor. Eğer ondan e, çekiniyorsanız ayrı bir bardakta falan karıştırabilirsiniz bu karışımı. Sonra bu sıcak karışımın üzerine buz ve süt ekliyorum. Ayrı bardak kirletmeniz hiçbir şekilde gerek yok. Bu da benim her sabahki lattem. Bugün kahve içmemiştim. Onun için bunu da kendime hazırladım. Şurup muhabbetleri de bu şekilde arkadaşlar bu arada. Mesela white chocolate şurubum var. White chocolate'ı buna eklediğim zaman tadını white chocolate mocha gibi yapıyor. Ee, pumpkin spice var. Pumpkin spice eklediğim zaman Starbucks'ın sonbaharda çıkardığı pumpkin spice oluyor. Onlar da aynı bu şekilde hazırlıyorlar zaten. Şu anda evde Starbucks'ın e, bütün galiba espresso bazlı içeceklerini hazırlamayı öğrendik. Sıcaklar hariç, çünkü sıcaklar için süt köpürtme makinesine ihtiyacınız olacaktır. O da çok ekstra bence. Hiç hiç gerek yok. Biz şu anda yaz mevsimindeyiz. Yazlıklara bakıyoruz. Hemen bir yudum alacağım. Bu da üçüncü içeceğimiz. Oha! Şöyle renklerine göre. Şimdi arkadaşlar çay ve meyve bazlı içeceklere geçişimizi yapalım. Evet dostlar, bugün size çay ve meyve bazlı içeceklerimiz kapsamında bayağı güzel şeyler göstereceğim. Cool lime yapacağız. Peach green tea yapacağız. Yani Starbucks'taki peach green tea lemonade var. Lemonade'im yok elimde, limonatam yok. Onun için ben sadece peach green tea yapacağım. Üzerine limonata eklediğinizde lemonade olacak. Aynı zamanda e, bir tane Ezgi Special bir şeyler yapacağım ve bir tane de bubble tea yapacağım. Hazırsak başlayalım. Şimdi Ezgi Special içeceğimizle başlıyoruz. Kore'ye gittiğim dönemde e, her şeyin ade'ini yaptıklarını gördüm. Mesela lemonade diyoruz ya İngilizce'de. Onlar strawberry aid, işte grapefruit aid, her şeyin ade'ini yapıyorlardı. Dedim bunları nasıl yapıyorlar? Çok basit bir mantıkları var. Meyveleri e, şekerle birlikte pişirip özleştiriyorlar. Daha sonrasında bu özün üstüne e, soda tarzı bir şey ekliyorlar. Biz de bugün bunu yapacağız arkadaşlar. Limonata dedikleri zaman böyle bir limon özleri var. Onun üzerine soda koyuyorlar. Normal su değil, gazlı bir içeceğe dönüşüyor. Çilek özütü yapıyorlar. Onun üzerine soda koyuyorlar ve bunun adı Aid oluyor. Şimdi çilek özütü, limon özütü dediğimiz şey aslında çok basit, bizim anam babam usulü reçellerimiz. Bunlar için aşırı uygun. Ben kendim bir reçel yaptım.
Kendisi burada. Ee, çileklerim çok kötüye gidiyordu. Sadece çilekleri rondodan geçirdim ve az bir şey şekerle pişirdim. Eğer taneli reçel varsa sadece suyunu kullanabilirsiniz. Ee, benimki böyle marmelat gibi oldu birazcık. Ben tamamını kullanacağım şu anda açabilirsem. Şimdi bir de şöyle bir faktör var. Tat seviyenize göre nasıl tatlılıkta seviyorsanız veya reçeliniz çok tatlıysa sade soda kullanmanızı öneririm. Fakat benim reçelim hiç tatlı değil. Onun için ben bugün Sprite kullanacağım. Siz de eğer daha tatlı bir şeyler isterseniz Sprite'la yapın. Bardağımıza biraz reçel koyuyoruz. Biraz göz kararı mantığıyla ilerleyeceğim ben arkadaşlar. Çünkü bence hayat göz kararı güzel. Ya dünyanın en kolay içeceği falan. Ama gerçekten tadı on numara oluyor. Bir pipetle dürtmem lazım. Bu arada pipetlerimi de e, yine bahsettiğim aşağıdaki linke bırakacağım. E, cam pipet veya metal pipet kullanmak daha iyi. Çok fazla plastik pipet kullanmak istemiyoruz. Bunu böyle güzelce karıştırdık. Bazen e, reçelinizin şeyine göre falan dibe çökebiliyor. Arada böyle karıştırmakta fayda var. Veya veya en güzeli e, rondodan geçirmek ya da shaker'la sallamak olacaktır ama asitli olduğu için ona da güvenemiyorum. Siz gene böyle yapın, arada karıştırırsınız. Tadım çok güzel. <laughs> Bak gerçekten benim gibi marmelat gibi yaptıysanız böyle çilek taneleri de geliyor arada. O pürenin şeyi. Ama böyle reçel suyunu falan değerlendirmek için bakın çilek değil. Her şeyin reçelleri yapabilir. Evde ne reçeli varsa, ne reçeli seviyorsanız suyunu bu şekilde karıştırarak harika bir yazlık içecek elde edebilirsiniz. Devam edecek olursak buzlarım da yavaş yavaş eriyor. Peach, green tea, lemonade yapacağız ama benim limonatam yok. Hayali limonatayı düşünün siz. Şimdi geçen günlerde dolapta beklettiğim normal yöntemlerle yaptığım yeşil çay var. Benimkinin içinde böyle e, nane mane bir şeyler vardı. Normal yeşil çay yoktu evde ama işte yeşil çayı demliyorsunuz, dolaba atıp soğutuyorsunuz. Ama normalden biraz daha konsantre bu. Daha çok çay koydum yani içine. Normal sallama çay. Bardağımıza ekliyoruz. Normalde burada limonata için de yer bırakmanız gerekecek. Benim limonatam olmadığı için ben bırakmıyorum. Buna şeftali tadını nasıl vereceğiz? Şeftali şurubu kullanarak. <laughs> Yine koca bir şişe şeftali şurubum var. Bu markayı ben çok beğendim. Şeftali tadı hani gerçekten çok çok güzel. Ee, ve bu tarz şuruplarla dediğim gibi çok fazla bardak içecek çıkartabiliyorsunuz. Benim, ya ben video için yedi sekiz çeşit aldım. Özellikle büyüklerden. Ee, ama şu küçükler mesela şunlar dörtlü set olarak satılıyor ve fiyatları çok uygun. Yani bunları çeşit çeşit alabilirsiniz. Ama bu büyük meyveli içecekler için kullanacaklarımdan bir veya iki çeşit edindiğiniz zaman bütün yazı geçirirsiniz. Ve bu şekilde farklı içecek kombinasyonlarınızı kendiniz üretebilirsiniz. Şimdi buna birazcık şeftali şurubu.
Şurup bu arada çaya karışırken biraz zorlanıyor. Onun için evde böyle shaker'ınız varsa, barlarda kullanılan böyle sallıyorlar ya. Shaker'ınız falan varsa çalkalamanızı da öneririm üşenmiyorsanız. Ben biraz üşendim şu anda. Peach Green Tea'miz de on numara oldu. Aslında Mango Black Tea'yi de gösterecektim ama onun için mango şurup almak istemedim açıkçası. Mango Black Tea'yi de aynen bu şekilde siyah çay, mango şurup, istiyorsanız limonatayla taçlandırabilirsiniz. Starbucks Peach Green Tea'miz hazır ve nazır. Bu arada bu şeftali şurubu Starbucks'ın şeftali şurubundan daha güzel. Dostlar, gelelim nasıl cool lime hazırlayacağımıza. Bu da gerçekten çok basit. Bu kadar basit olmasını beklemiyordum. Cool Lime'da Refika'nın falan bir tarifi var ama Starbucks'ın Cool Lime'ı o kadar yapay bir tat ki yani böyle limon tane falan kullanarak bu yapaylığı yakalayamayız. Onun için sizi Cool Lime şurupla tanıştırmak istiyorum. Bunu alırken çok fazla ümidim yoktu açıkçası. Hani bu kadar oturaklı aynısı olmaz diye düşünüyordum. Ama sadece bekleyin. Biraz cool lime, biraz çok koydum galiba. Yani bu şişeden yaklaşık size bu arada yirmi bardak falan cool lime çıkar. Cool lime çok seviyorsanız kesinlikle çok hesaplı bir yöntem. Cool lime'ımızın üzerine suyla takviye ediyoruz Starbucks'ta yapıldığı gibi. Onlar bir de çalkalıyorlar çünkü o zaman dediğim gibi şurup daha iyi karışıyor. Siz ne kadar tatlı seviyorsanız ekstra özlü e, cool lime da yapabilirsiniz. Biraz daha koyup. Şimdi bir bakacağım tadına. Renk açık oldu biraz ama. Renk biraz açık ama tat on numara. Bu şurupta sadece nane tadı biraz daha baskın normal cool lime'a göre. Ama yine de çok iyi. Şimdi bubble tea'ye geçmek istiyorum. Bugün size iki çeşit bubble tea göstereceğim. Türkiye'de genelde dışarılarda popping boba dediğimiz böyle renkli, e, meyve aromalı ve ağızda patlayan bubble'lar satılıyor. Bu bubble'lara popping boba deniyor ve popping boba genelde yurt dışında çok çok fazla tüketilmiyor. Diğeri ise normal tapyoka unundan, nişastasından yapılan, e, çiğnenebilir düzeyde olan ve bütün Asyalılarda gördüğünüz boba. İkisini de bugün gösteriyor olacağım. Şu anda e, normal tapyoka bobam pişiyor. Onun için önce popping bobaları göstereceğim. E, bobaları şu şekilde yine linke koyacağım şekilde küçük kavanozlarda satın aldım. Beşli olarak aldım. Beş farklı aroma. Elimde limon aroması var ve bunu şu anda Peach Green Tea'mle birleştirerek bir Peach Green Tea limon bubble tea elde edeceğim. Bahsettiğim gibi bu popping boba, bunlar ağızda patlıyorlar. Bu bobaların özel pipetleri var. Bunlar bayağı kalın. İçinden o topçukların geçebilmesi için şöyle içeceğimin içerisine cüzi bir miktarda ilave ediyorum. Çünkü ben bunların hepsini <laughs> içemeyeceğim büyük ihtimalle. Ve bu şekilde bir adet, genelde hani Türkiye'deki bubble'cılarda satılan bubble bu arkadaşlar. İçiyoruz.
Genelde otuz otuz beş lira İzmir'de. İstanbul'da falan daha pahalıdır. Şu an on numara bir içecek oluşturduk yani. Evet gençler, e, biraz daha buz takviyesi bekliyorum makinamdan. Bu esnada dedim ki bir içecek daha deneyelim. Bu bir Starbucks içeceği değil. Ama Starbucks'ın bunun çevresinde içecekleri var. Bakın matematik yapıyorum. Şimdi Starbucks'ın Mango Passion Fruit diye bir içeceği var. Böyle meyve suyu, buzlu falan hoş bir şey. Bir de Mango Black Tea'si var. Yani mango, siyah çay ve limonata var içinde, şu peach yaptığımız gibi. Ben de dedim ki o zaman biz de Passion Fruit'la siyah çayla yapalım. Passion Fruit dediğimiz çarkıfelek meyvesi. Onun şurubunu da almıştım. Ben bunu denemiş olurum diye güzel bir opsiyon olabilir. Şimdi siyah çay yine demlemiştim. Bunu dolaba atamadım, daha sabah demledim. Onun için hala ılık biraz ama sorun değil. Siyah çayımızı Allah çok koyduk. Bu arada çayı yine bayağı konsantre demledim. Yani demlik poşetten beş altı tane falan attım içine. Bergamotlu kullanıyorum ben. Haberiniz olsun. Bu da Passion Fruit yani çarkıfelek şurubumuz. Evet. Heyecanlı. Passion Fruit Black Tea diye bir içecek uydurduk. Starbucks git işine. Oo, Mango Black Tea'ye çok benziyor. Çarkıfeleğin de tropik. Normalde çarkıfelek bayağı ekşi bir meyve bu arada ama aromalarında gayet böyle tatlı yapıyorlar. Güzel oluyor. Ben bayağı bayıldım buna. Şimdi gönlümüzün sultanı, gerçek Asya usulü bubble tea'de. Sona sakladım. Çünkü bubble'larım pişiyordu. Bardağımı getirdim. Şimdi dostlar, bobalarımı paketin içerisinden çıkan tarife göre pişirdim ve hazırladım. Bunları önceden pişirmeniz gerekiyor. Çünkü pişmiş satın alınıyor mu bilmiyorum. Ee, ama çiğ satın alın daha iyi. Çünkü fazlasını dolaba atmanız gerekiyor. Çok fazla pişirdiğiniz takdirde bir günden fazla dayanmıyor açıkçası. Onun için az az pişirmekte fayda var. Paketten çıkan tarife göre pişirdim. Eğer benim linkte bıraktığımı satın alacaksanız kırk dakika boyunca kaynar suda haşlıyorsunuz. Bol suda, suyu bitmesin, dibe yapışıyorlar. Ee, ondan sonra yirmi dakika dinlendiriyorsunuz suyun içerisinde. Sonra hemen alıp süzüyorsunuz. Bir güzel yıkıyorsunuz. Tüm nişastası gidiyor. Ondan sonra ayrı bir tencerede çok ufak, e, hafif esmer şeker ve birazcık suyu karıştırıyorsunuz şerbet kıvamında. Birebir ölçüde olabilir. Ee, böyle hani yarım bardak suya yarım bardak esmer şeker gibi ama esmer şeker olması önemli. Kahverengi şeker. Onunla ufak böyle bir şerbet gibi bir şey hazırlıyorsunuz. Bubble'larınızı içine döküyorsunuz. Orada da bir beş dakika pişirdikten sonra bubble'larınız hazır. Kesinlikle en güzel sütlü çayla oluyor. Kahvelerinizin içine de atabilirsiniz. Bu çiğnenen bobalar bence en iyi sütlü çay ve kahveyle oluyor.
E, fakat çilek şuruplusunu da içmiştim ben bunun. O da gayet lezzetliydi. E, ama esmer şekerleme hazırlandı olayını bilmiyorum arkadaşlar. Onun için çok net olamayacağım. Ama size şu anda favori boba tarifimi gösteriyorum. Tenceremin içerisinde tarife göre pişirdiğim bobalarım var. Şimdi ben böyle iki bardaklık falan pişirmiştim zaten. Bardağımın içerisine önce bunları alacağım. Ve bu altındaki şuruptan da birazcık koyarsanız daha tatlı olur. Esmer şeker çünkü altındaki de zaten. Üzerine çok iyi miktarda buz ekledim çünkü bubble'larım ılık, çayım da çok soğuk değil. Onun için içeceğimizin soğuk kalması lazım. Üzerine siyah çay ekleyeceğim. Dökmeden eklemeye çalışacağım ama bu kavanozla çok kolay olmuyor. Üzerine birazcık da süt için mesafe bıraktım. Üzerine süt de eklediğimizde çok da fazla süt gerekmiyor bu arada rengini döndürmek için. Bubble tea'miz hazır. Bu benim en sevdiğim bubble tea. Onun için objektif olamayacağım yani. Bu çok lezzetli bir şey arkadaşlar ya. Ben buna var ya bayılıyorum. <laughs> Gerçekten bayılıyorum. Güzelce karıştırdık. Hmm. Evet gençler, e, meyveli çaylardan bubble tea'sine, macchiato'sundan latte'sine, americano'sundan Ezgi Specialos'una kadar çok fazla bugün size güzel tarif gösterdim. Umarım bu tarifleri beğenmişsinizdir. Umarım denersiniz. Bu arada lütfen denerseniz bana Instagram'dan mesaj atın. Denedim, çok güzel oldu ya da yorumlara yazın. Ben de yorumlarınızı okuyayım. Ee, denemek isteyen arkadaşlar da videodan, yorumlardan baksınlar hangisi güzel oldu, hangisi olmadı. Biliyorum birazcık e, benim için maliyetli bir video oldu açıkçası. Çünkü bir sürü şurup satın aldım bu e, videoyu hazırlayabilmek için. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten mesela Cool Lime'ı seviyorsanız şurubu yaklaşık yüz lira şu anda. E, ve yirmi yirmi beş bardak civarında Cool Lime elde edebilirsiniz bu şekilde bardaklarda. Ve bardağınız beş liraya gelmiş oluyor. Hani Starbucks'ta e, en az böyle ekstra özlüye falan otuz otuz beş lira verirsiniz diye düşünüyorum şu fiyat koşullarında. Onun için çok da hesaplıya geliyor açıkçası bardak başına böldüğünüzde. Bu şurupları evde yapabilir misiniz? Aslında evet yapabilirsiniz ama bunlar da biraz daha yapay böyle tatlandırıcılar kullandığı için mümkün olduğunca Starbucks tadına en yakını bu şekilde olacaktır. Dediğim gibi şu içecekte bahsettiğim gibi reçel muhabbetinde mesela peach kullanmak, şeftali kullanmak istiyorsanız evde şeftali reçeliniz varsa suyunu şurup olarak kullanabilirsiniz. Tat tamamen aynı olmaz. Daha doğal, daha böyle şey bir tat alırsınız ama yine de kötü de olmaz. Özellikle vişne, çilek reçeli, e, portakal reçeli tarzı böyle kahvelerinize, işte şeylerinize falan suyunu kesinlikle kullanabilirsiniz. Ya bu konuda ekonomik olarak sizleri zorlamayacak tarifler vermek istedim ama işin içine şuruplar girdiği zaman her bir çeşidini evde yapmak çok yorucu. Ama e, bir önceki kahve videomda bahsetmiştim zaten. Orada ben bir simple şurup, yani basit şeker şurubu tarifini vermiştim. O şeker şurubun içerisine tarçın çubuğu atarsanız, biraz onunla kaynatırsanız tarçın şurubu olur.
Limon atarsanız, nane atarsanız bu şekilde onları şurup yapabilirsiniz. Böyle white chocolate tarzı, böyle çikolatalı, daha böyle karamelli şuruplarda falan karamelli yapıp daha sonrasında şeker ve suyla biraz daha açabilirsiniz. Ya da işte süt, şeker ve içerisine birazcık beyaz çikolata eriterek yapabilirsiniz bunları da. Bu şekilde ufak tüyolar verebilirim size. Ben burada şu anda kaç tane? sekiz tane içecek yaptım. Fakat şu anda size gerçekten yüzlerce içecek kombinasyonu açtığımı düşünüyorum. Biraz da amacım buydu. Hani size tarifleri vereyim, örneklerini vereyim. Siz kendi yaratıcılığınıza bırakın diye düşünüyorum. Denerseniz ya da fikir olarak en çok hangisini beğendiniz çok çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Lütfen abone olmayı, videoyu desteklemeyi unutmayın. Daha fazla bunun gibi video isterseniz daha değişik tarifler üretebilirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Baby, squeeze me oh so tight. Baby, squeeze me oh so tight.